Hadi oğlum. Muhammed, haydi patlat. Oo, bu da patladı. Ye, oo. Neler yapıyor ya bu adam? Neler yapıyor ya bu adam? Ye, hepsini patlatıyor ya. Hepsini patlatıyor ya. Oo. Aferin Muhammed. Bakın bakın. Uf. Bu patlamadı. Bu patlamadı. Üf. Bu da patladı. Muhammed, ne yapıyorsun? Oo, bu patlamadı. Patlamadı ya bu. Patlamadı bu. Hadi patlat Muhammed. Oo Muhammed. Oo, patlattı. Hadi Muhammed patlat. Oo. <laughs> Patlamıyor mu? Abo, patladı. <laughs> Bunu nasıl patlatıyor? Yeah. Yerde atıyor ya bu Muhammed. Wow. Şuna bakın. <laughs> Çok beğenmiş, çok eğlen. Oo. Wow, neler yaptı ya Muhammed. Oo. Muhammed. Neler yaptın böyle ya? Hadi Muhammed. Oo, oo, bu patlamadı ya. Bak bu patlamadı. Bunu geri koyarız, Muhammed patlatsın. Haydi. Haydi. Oo, patladı. Bakın bakın neler yapıyor. Üf. Oo, nasıl bir adam bu ya? Nasıl öyle patladı? Heh. Wow. Çok mu eğlenceli Muhammed? Yeah. Yes.
Ben de, ben de, ben de.
Oo, bu da patladı. Hadi Muhammed, bunları da patlat. Hadi Muhammed.
Anne,
Üf.
anne, anne.
Adam da gördünüz ya. Adamı gördünüz, hiç korkmuyor. Yes. Buradan geldi. Oo, bu patlamadı. Bu patlamadı. Geliyor, alıyor, patlatacak. Oo. Al buna patlat bunu. Of. Bu da patladı gitti. Bu patlamıyor ya oğlum. Niye patlamıyor? Yoruldun mu? Yeah, yes, yes. Oo, yeter, yeter, yeter. Oo, bu patlamıyor. Of. Aferin oğlum. Vahide sen bunu patlat hadi. Patlat bakayım. Vahide patlatacak mısın? Hadi. Oo.
Yeah! Vahide. Aferin Vahide'ye. Bitti. Muhammed, sen neler yaptın ya? Sen canavar gibi patlattın her şeyi ya. Nereye gidiyorsun şu an? Şu an nereye gidiyorsun? Balonları patlattın, bitirdin. Şu an nereye gidiyorsun? Balon almaya mı? Balon mu alacaksın? He? Gel. Gel.